Hayati İnanç'ın yaşamış olduğu böyle bir hatıra var. Onu anlatayım. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda oluyor. Yaz tatilinde evine geliyor. Babası böyle arzu halcilik yapan birisiymiş. Yani milletin böyle mahallenin derdini dinleyen adam vardır ya. Dükkana gelirlermiş, eve gelirlermiş. Herkes derdini anlatıyor. Bir gün bir tane kadın geliyor. Ama kadın böyle baya baya dertli. Sızlanıyor, anlatıyor derdini babasına. Ve orada kadın onu anlatırken yaşlı bir tane kadın da köşede duruyor, olayı dinliyor. Ama kadın sızlanmaya devam ediyor, derdini anlatıyor. Kadının derdi çok. Kolay değil tabii, ciddi böyle acılar çekiyor. Bir yandan çocuklarıyla ilgili sıkıntılar var. Bir yandan yuvasından olmuş kadın. Bir yandan malla ilgili sıkıntıları var. Türlü türlü sıkıntılarını kadın bir anlatıyor. Yani böyle kadın derdini anlatırken o kadın, yaşlı kadın köşede böyle dinlemeye devam ediyor. Hiç konuşmuyor. Yarım saat boyunca o kadın dinliyor. Belli yani bir şeyler söyleyecek en son. Sonra kadın konuşmaya başlıyor. Diyor ki kızım olur diyor. Kızım olur böyle şeyler diyor. Bak diyor, insanın başına neler geliyor neler. Bundan elli yıl önceydi. Evimi yaktılar diyor. Bak evim yandı demiyor. Evimi yaktılar diyor. Beş tane çocuğum vardı içeride. Ben beş tane çocuğumun gözümün önünde evin içinde döne döne yandığını gördüm diyor. Hiçbir şey yapamadım. Onların döne döne yandığını gördüm. Hiçbir şey yapamadım. Günlerce yandıktan sonra küle döndüm. O diyor o, o bölgeden diyor, o külden diyor çıkamadım diyor. Kadın böyle bir ızdırap yaşamış. Ya evlat bu ya evlat. Oradan ayrılamadım diyor. Eğer diyor o gün ölüm bir yerde satılıyor olsaydı ben her şeyimi verirdim, ölümü satın alırdım diyor. Ama bak şimdi görüyorsun ki o ızdırap, o elli yıl önceki ızdırap, o acı bitti. Bak bugün nefes alıyoruz. Sabret kızım diyor. Yani ne anlatıyor bu hikaye? Ben bunu burada niye anlattım? Hani böyle hiç geçmez, bitmez, devamlı gibi. Ya öyle değil ya. Yani bundan on sene önce yaşamış olduğun, beş sene önce yaşamış olduğun, için içinden çıkamadığın, kafaları yediğin şeyi hatırla. Bak geçti, bitti. Hepsi geliyor, hepsi geçiyor. O anda sabredip sabretmediğinde imtihan oluyorsun. Tabii şeytan şey yapıyor o anda. Hani sanki o anın böyle sürekli devam edecekmiş gibi. Hayır bak önümüzdeki sene, hatta o da değil. dört ay sonra bugün yok. Veya yüzde ellisi azalmış bir şekilde var. Anlatabildim mi? Ya bu kadın düşünsen ya bundan daha büyük bir acı olabilir mi? Kendi acını bunun acısıyla bir kıyaslasana. Beş tane evladın gözlerinin önünde yanarak ölmüş ve o evi de birisi yakmış. Bundan daha büyük bir acı seninkisi mi? Kadın diyor ki belli bir süre sonra ben hani onun acısı diyor hafifledi diyor. Bak nefes alıyoruz diyor. Hayat devam ediyor diyor. Yani aslında o kızın böyle solo atarak anlatmış olduğu işte malımdır, mülkümdür. O yaşlı kadının yanında daha böyle başlangıç seviyesi yani o musibet mi? Kadın neleri yaşamış? Bir de dünya ile ilgili beklentilerimizi bazen çok yüksek tutuyoruz. Beklenti yüksek olunca hayal kırıklığı da o kadar yüksek oluyor. Yani ne kadar çok bekliyorsun, olmayınca o kadar çok üzülüyorsun. Bizim işte hayatla ilgili bazı beklentilerimiz var. Yani hayatımızın şöyle gideceği bak, yükselişte sürekli. Ya böyle bir hayat yedi nokta yedi milyar insandan hiç kimse de yok. Tarih boyunca yaşamış yüz milyardan fazla insan olmuş. Hiçbirisinde şöyle bir hayat olmamış. Sen de belki diyorsun ben de öyle istemiyorum diyorsun ama hissettiğin şey o değil. Normal hayat şu.
İn, çık, in, çık. Bak bunu bilirsen, şuraya geldiğinde şuraya çıkacağını bilirsen rahatlatırsın. Çünkü bir gün biteceğini düşünmek insanı şimdiden mutlu ediyor. Hani şey gibi düşün. Hapse girmişsin, iki sene içeride kalacaksın. Ne yapıyor? Biteceğini düşünmek, son gün çıkıp ailene kavuşacağını bilmek seni motive ediyor Mustafa. Demek ki burada bir beklentiyi böyle bir yükseltmemek lazım. Yani dünya böyle kardeşim. Ya düşünsene, senin peygamberinin, yani Allah'ın en çok sevdiği kulunun başına neler gelmiş. Senin peygamberinin üzerine hayvanın o işkembesini attıran dünya sana neler yapmaz ya. Ya Yusuf peygamberi bir düşünsenize. Canı kadar sevdiği kardeşlerin tarafından ihanete uğruyor. Daha sonra ihanete uğradıktan sonra onu kuyuya atıyorlar. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atan, öyle bir peygamber, öyle temiz bir insanı kuyuya atan dünya sana neler yapmaz. Daha sonra kuyudan çıkıyor, ne oluyor? Köle oluyor. Yusuf Aleyhisselam'ı köle yapan dünya sana neleri yapmaz. Köle olduktan sonra ne oluyor? İftiraya uğruyor. İftiraya uğradıktan sonra ne oluyor? Hapse atılıyor. Bunları Yusuf Aleyhisselam'a yapan dünya sana neleri yapmaz? Yani Allah'a daha yakın olduğun zaman daha çok korunuyorsun diye bir şey yok. Allah'a daha yakın olduğun zaman dayanıklılık gücün arttığı için Allah sana daha ağır musibetler verip senin makamını daha fazla yükseltebiliyor. Peki Yusuf Aleyhisselam ne oldu? Önce ihanete uğradı. Sonra kuyuya atıldı. Sonra köle oldu. Sonra iftiraya uğradı ki çok ağır bir iftira. Yani zina isnat ediliyor. Haklı olduğu halde hapishaneye giriyor. Peki sonra ne oldu? Mısır'ın azizi oldu. Üstad ne diyor bir yerde Üstad Bediüzzaman? Yusuf Aleyhisselam Mısır'ın azizi olmak gibi bir makama atıldığı kuyu vesilesiyle ulaşmıştır. En büyük saadetler, mutluluklar en büyük felaketlerin arkasından gelir. Ve bir özlü bir söz var, hatırlarsınız. Karanlığın en şiddetli olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır diye bir söz var ya. Yani hayatında bir takım şeyler kararmış olabilir ama işte o felaketlerden bir saadete bir çıkış var.